Hey gidi günler hey. Şimdi köyümde olup yemyeşil çayırlarda kuzularımı otlatsam, tezek sobasında sımsıcacık yanında kıvrılıp otursam. Ama gel görelim ki şimdi bu çadırdan bozma kampta yaşıyorum. E, Benim şivem niye değişti ya? Neyse, ekmek davası, yapacak bir şey yok. Belki zamanla buraya da alışırım. Ne olacak ki ya?
Arthur yeğenim, mektubun gelmiş, hadi gözün aydın.
Ney ney? Mektup mu? Bana mı gelmiş? Sağ ol emmi, eyvallah. Heyecanlandım mı? Vallahi heyecanlanmadım. Heyecanlansam koşarak giderdim. Hala yürüdüğüme göre. Neyse, merak ettim. Kimmiş bakalım mektup gönderen?
Sevgili Arthur, sen köyden gittikten sonra burada çok önemli gelişmeler oldu. Bizim sarı kız hamile kaldı. İki tane buzağı doğurdu. Muhtar Hasan emminin kıçında çıban çıktı. Üç gün sonra da öldü gariban. Kümesimize tilki girdi. İki tane tavuğumuzu götürdü şerefsiz. Geçen günde bir tane ördeğimizi köpek parçaladı. Ha bu arada o tilkinin götürdüğü iki tane tavuk var ya, onlar bizim en çok yumurtlayan tavuklardı. Vallahi yazık oldu. Neyse, bu konu çok önemliydi. Özellikle belirtmek istedim. İşte böyle Arthur. Sürüye kurt dadandı, bizim eve de... Ha bizim ev demişken bu arada dün eve muslukçu çağırdık. Bizim mutfağın musluğu uzun zamandır akıtıyordu. Muslukçu geldi sağ olsun, usta işini halletti. Bir kahve içirdik. Para da almadan gitti. Helal olsun valla. İşinin ehli ustaymış. Son olarak çok önemli bir konu değil ama babam beni Manav Osman'ın oğlu Ebu Bekir Sıddık'a verecekmiş. Üç gün sonra gelip isteyeceklermiş. Ne? Niye üç gün sonra mı? E çünkü bunlar aşağı köyde oturuyorlar. Bizim köyde değil. Üç günde anca gelirler. Atları da yok garibanlar. Yürüyerek gelecekler. Yazık ya. Neyse, aklında bulunsun dedim. Sevdiceğin Meryem.
Aman ya Rabbim, Meryem'i başkasına mı verecekler? Meryem, Meryem. Anam bu kim lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bu kim lan? Allah'ım bu kim ya? Bu Meryem değil oğlum. Bu, bu resim bende ne geziyor ya? Kimmiş lan bu? Sene bin sekiz yüz yetmiş yukarı köyden Tenzile teyze. Tenzile teyze mi? Oğlum Tenzile teyzenin fotoğrafı bende ne geziyor? Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bu kim Allah'ım? Bu sorunu hemen çözmem lazım. Meryem benden başkasına yar olamaz.
Arthur yeğenim, nereye böyle it kovalar gibi? Acelen ne? Mektup kimden gelmiş?
Ha emmi, burada mıydın sen? Ben de senin yanına gelecektim. Bana bir gün izin lazım emmi. Köyde bazı sorunlar çıkmış da.
Neymiş o sorunlar yeğenim, anlat hele.
Ya emmi işte sürüyü kurt dalamış. Bizim Meryem'in evini muslukçu. Bizim Meryem'i başkasına vereceklermiş emmi. Gitmem lazım, kusura bakma. Bir günlük yövmiyemden düşersin. Hadi eyvallah emmi.
Anam ne oluyor lan? Kim sıktı lan? Anam ne oluyor oğlum? Kim sıkıyor? Lan sen mi sıktın? Gel lan buraya. Kaçma lan. Kaçma gel buraya. Şerefsiz seni kaçtı gitti. Allah lan. Lan o sıkmıyormuş. Anam ne oluyor oğlum? Lan oğlum delikanlıya arkadan sıkılır mı lan şerefsizler sizi? Al lan sana. Lan o anam oğlum vallahi bunlar Manav Osman'ın adamları. Anam vallahi öldüm. Acıdı lan. Dur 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 dur. Oyunda olsa aynı yerde bir daha ölmenin bir anlamı yok değil mi? Yüzümüzü kapatalım da bu sefer tanımasınlar. Ne kadar zekiyim ama değil mi? Hadi bakalım. De düldül de. Meryem bizi bekler. Dört nala gidelim. Aha şu bizim Murtaza emmi değil mi lan? Dur bakalım şunda bir deneme yapalım. Sesimi değiştireyim de. <clears throat> Selam Murtaza emmi.
Ne haber lan yavşak Arthur?
Aha tanıdı lan. Nasıl tanıdı oğlum? Ha lan sen kimsin oğlum? Allah önüme gelene bir tane sıktım ama. İnşallah tanımamıştır. Ulan Murtaza emmi beni nasıl tanıdı ya? Allah Allah sesimi de değiştirmiştim ama. Bas gaza düldül, Meryem bizi bekler. Anam direğe dikkat düldül. Direğe dikkat. İşte geldik. İt gelmez sokak dokuz numara. Adres doğru. O zaman kapıyı çalalım. Tüh lan anası evdeymiş be.
Musluğumuzu dün tamir ettiler. Ne istiyorsun?
Ha, kusura bakma teyze. Sizin Meryem bana mektup göndermiş de. Çok önemli bir mesele varmış. O yüzden geldim. Kusura bakmayın rahatsız ettiysem efendim.
Tamam, çağırıyorum. Teyze diyor bir de terbiyesiz.
Aa, Arthur, sen mi geldin? Bir saniye, annem duymasın, şu kapıyı kapatayım.
Meryem, gel dedin geldim işte. İyi misin kızım sen?
Ha, mektubu diyorsan eğer ben onu muslukçudan önce şey bir boşluk anında yazmıştım aslında.
Peki ne istiyorsun benden?
Bilmiyorum Archie, bilmiyorum.
Kimseden korkmana gerek yok Meryem. Söyle.
Peki o zaman şey, şu bizim tavukları kaçıran tilkiyi bulup öldürmeni istiyorum.
Tavukları kaçıran tilkiyi mi?
Ee, evet.
Pekala. Bu zor bir iş Meryem. Bunu düşüneceğim. Ama bu tilkiyi nasıl bulacağım ben peki?
Hayır Artie, hiç de zor değil, yapabilirsin bence.
Tabii tabii sana göre kolay. Allah'ım sen sabır ver. Bu kadın ne anlatıyor bana ya?
Bak Artie, bu konu ailem için çok önemli. Yardımına ihtiyacım var.
Ailem diyorsun Meryem. Peki ben neyim senin için?
Sen benim abim gibiydin ama.
Sevdiğim kız bana abi deyince.
Demek abi ha Meryem. Oysa ben ne hayaller kurmuştum ikimiz için buraya gelirken.
Dilim başka, kalbim başka söylüyor Artie.
Ney ney? Kalbin mi?
Yok, dalağım Artie.
Bak ben para için çalışıyorum gurbet ellerde. Bu iş için yeterince iyi değilim Meryem.
Üzgünüm ama bunu bizim için yapmalısın. Hem bu işi başarabilirsen eğer, ileride ne bileyim senle ikimiz yani.
İyi gidiyorsun, devam et.
Dalga geçme Artie. Hani belki abi meselesini unutabiliriz diye düşündüm.
Peki ya muslukçu meselesi ne olacak? Bir de ev boş olur ümidiyle kaç kilometre at üstünde yol geldim. Kıçım büzüştü yemin ederim. Sonuç? Annen açtı kapıyı.
Üzgünüm Artie. Muslukçu şey pardon postacı gelecek diye evde kaldı annem. Ne yapayım, gönderemedim işte.
Bilmiyorum Meryem. Kafamda deli sorular.
Düşünme şimdi bunları Artie.
Nasıl düşünmeyeyim Meryem? Bana bu kafayla git tavukları çalan tilkiyi bul ve öldür diyorsun.
Bu tilki çok tehlikeli Artie. Lütfen Artie. İkimiz için. Yardım edecek misin?
Oğlum kabul etsem mi etmesem mi? Neyse bu kız kaçmaz be, tamam. Nerede bulurum bu tilkiyi?
Ah iyi be, hemen de kandırdım salağı. Şey, e, tamam, gene de aşağı köy civarında gezer. Kalabalık olur, yanında başka arkadaşlar, tilkiler de var. E, öyle yanına çok fazla silah falan almana gerek yok. Bir sapan alman yeterli. Sen hemen çık, ben yolda sana konumunu atarım.
Peki selametle.
Sırtını kalın giyin.
Ne diyor lan bu? Evet Düldül. Kız çok zeki çıktı vallahi. Tilki milki falan şifreli konuştu. Bir duyan anlayan olmasın diye herhalde. Helal olsun. Hadi bakalım yola çıkalım o zaman Düldül.
<laughs> Senin yüzünden ben de bok yoluna gideceğim enayi.